Hepinize merhaba dostlarım. Bugün bu gördüğünüz adamlarla Among Us 3D oynayacağız arkadaşlar. Yeni çıkan Among Us 3D ile.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Burada Jojo var, Ensar abi, namı değer. Burada Prince Emirhan Tutacağım var. Prince kanalıyla beraber burada geldi. Ve burada Murat'ımız var bizim. Ömer Kartal Faruk var.
Seni döverim bu arada.
Birader, birader, birader.
Murat değil.
Onun da kanalına hepsini kanallarının alta koyacağım arkadaşlar.
Birader.
Onları da videolarını izleyebilirsiniz.
Kanalı açıklamaya koyacak mısın kanalı ha?
Aynen. Evet dostum koyacağım.
Ha?
Oh yeah.
Dur abi. Sus abi.
Abi bir ağzını diktir git abi.
Oğlum senin götün çok yuvarlak gibi lan.
Arkadaşlar bugün Allah belanı vermesin.
Senin götün de öyle.
Arkadaşlar burada abi çek fotoğrafımı
<laughs>
Tamam.
çek, fotoğrafımı çek abi.
Çekeyim abi. Beraber, beraber.
Evet abi görüyorsunuz.
Selfie, selfie.
Selfie. Çek abi. Abi niye ben <laughs> çıktım sadece yani? Mikrofonlarımızı kapatıyoruz. Oyundan konuşacağız. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Among Us 3D şu anda oyundan konuşuyoruz. Ben yavaştan başlatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyor.
Başla.
Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Ha ha ha. Ensar Keleş.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyler gereksiz konuşmayın. Gereksiz bir de şey yapmayalım. Votaya basmayalım. Evet abi bu oyun biraz arkadaşlar 3D olduğu için zor. Bir tık. Kanka bağırma bağırma. Sesin acayip fazla geliyor.
Oğlum görevler nerede çok karışık ya.
Beyler karışık kanka.
Değil mi Memo?
Karışık karışık evet.
Ben şurada.
Abi bayağı güzel yapmışlar yani oyunu. Zaten normal Among Us sarıyordu. Bu daha da çok sarıyor şu anda bana göre. Bayağı gerçekçi yapmışlar arkadaşlar yani bravo diyorum. Ha, şurayı bir merak ettim abi. Şurada konumları görüyorduk. Oha! Çok iyi değil mi? Ana biri öldü. Evet beyler ne gördünüz?
Beyler.
Beyler şimdi ben konumum elektrik odasındaydım.
En son vallahi bir en son
Mehmet sen neredeydin?
Kanka ben kart odası var ya, orada milletin konumuna bakıyordum.
kanka ben şeydeydim. Radyosuna gittik Mehmet'le. Benim orada bir görevim vardı. Ufak aşağı inelim. Sonra benzin pompasına gittim. Ensar abi Mehmet de oraya girdi. Sonra ben geri döndüm.
Hayır kanka o ben değildim. Ben kart görevindeydim.
Orada o
Sen beni yanlış görmüşsün büyük ihtimalle. Vallahi ben kart görevindeydim.
zaman Kartal.
Kartal şüpheli abi.
Abi Kartal'ı ben hiç görmedim çünkü. Sonra radyosuna gittim. Ensar abi orada görev yapıyordu. Sonra bir geldim geri. Ensar abi ölü. Sen kart.
Kanka ben karttaydım. Evet arkadaşlar geri geldik.
Kanka nereden sıfırlayabilir?
Şimdi başlatıyoruz arkadaşlar. Deminki teknik bir sebeplerden dolayı. Oyun çünkü daha demo, daha kendisi çıkmadı. Demo oluşturduk. Yani sıkıntılar oluyor bazen.
Evet arkadaşlar.
Neyse herkes sussun beyler.
Evet.
Sus.
Güzel abi. Engineer de iyi. Engineer de iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Gayet güzel.
Bir ağzını diktir git.
Sus abi, bir ağzını diktir git abi.
Abi. O bu ne? Çok dökme. Abi bu adamlar yapmış ya. Vallahi yapmış. Vallahi tebrik ediyorum ya. Abi vent falan yok mu ya? Burada vent var diye hatırlıyorum ben. Tam burada vent vardı abi. Bu ne? Tamam bu da bitti. Koş koş. Oğlum sabotajlar nerede? Allah kahretsin vallahi öleceğiz. Ha, çok iyi yaptılar. Bence biri orada öldü ama. Arkadaşlar oğlum çok iyi ya. Buralara ilk defa geliyorum. Aha. Var mı ölü? Ölü yok. Aha. Biri bastı. Ay, Emre.
Mehmet.
Efendim.
Bu adam katil. Orada son 10 saniye kalmış, adam gidiyor.
Kartal kaç.
Adam gidiyor AFK bekliyor. Bu adam katil. Bu adam katil.
Beyler bence tam emin olmadan yapmayalım.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim?
Yani <laughs> katil.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Öyle bir gösteriyor ki.
Evet. Bir susun 2 dakika. Arkadaşlar orada görev vardı ve görev 2 saatte yapılmıyordu. Sonra ne oldu biliyor musun? 18 saniye var. Daha bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Daha bir 2 saniye daha bekleyeyim dedim. Sonra ne oldu?
Evet arkadaşlar oyunumuz çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Gene bir teknik sebeplerden dolayı kartı olan katil olan bilgisayarı patladığı için.
Ve güvenlik.
Evet bakalım kim katil. Ya abi ya bir kere de bir katil ver vallahi yeter ya. Allah Allah şunları bir öldüreyim ya. Oğlum bu arada ilk defa görmüş, kamera odasını merak ettik vallahi. Bakalım kamera. Oğlum bu ne abi, çok iyi değil mi? Ana çıktık yanlışlıkla. Nasıl çıkıyoruz oğlum? Ha böyle. Aha. Abi çok eğlenceli ya. Vallahi çok iyi yapmışlar.
Ağzını diktir git abi.
<laughs> Kanka öyle.
Ağzını diktir git abi. Ha gel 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 gidelim gidelim gidelim.
Koş koş koş.
Hemen hemen hemen.
Bir ağzını diktir.
Git abi. Beyler. Hadi.
Kanka bir tane kart odasında var, ben oraya gidiyorum.
Lan.
Oğlum niye kimse yapmıyor? Aa, oğlum burada şey varmış. Abi biz <laughs> Kartal'la beraberdik. Bence burada katil
Hayır oğlum, Kartal'la ben beraber şeyi yaptım.
Beyler. Size bir şey söyleyeyim mi?
Kartal, bence Eser abi.
Benim bak bence sana bir şey diyeyim mi? Bence sensin Mehmet.
Allah be.
Bence de sensin.
Bak vallahi ben değildim kanka.
Abi.
Ben kamera odasındaydım.
Bak.
Biz beraber değil miydik Kartal?
Ya ben Kartal'ın yanındaydım.
Kartal inanma, Kartal inanma, Kartal inanma.
Sana inanmıyorum.
Kartal inanma, Kartal inanma.
Abi bak, ben Kartal'ın beraber oradaki görev yaptım.
Vallahi inanma.
Diğerine giderken yolda Emirhan'ı ölü buldum. Ve şey yaptım işte.
Abi sen öldürdün çünkü biz. Abi.
Sen yalancısın Mehmet.
Ben yalancıysam topum. Ben yalancıysam topum.
Mehmet yalancı.
Bak videoda söylüyorum. Ben yalancıysam topum.
Ha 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 ha.
Aferin Kartal. <laughs> Aferin. Nasıl gülüyor ya? Ben demedim mi? Ben demedim mi abi?
Bu arada ben beyaz taklaya gittim.
Kartal sen bana güvenmedin abi. Sen bana güvenmedin. Evet arkadaşlar üçüncü mü bu? Dördüncü şeyimizle başlıyoruz turumuzda. Bakalım bu sefer katil kim? Ya vay anasını, bir katil vermedi ya. Allah delireceğim artık. Allah'tan görevlerim bu tarafta. Abi böyle olunca bir garip olmuş ya. Ne oldu lan? Bir yandan mı çekmem lazım? Abi bu şekilde. Çok gerçekçi ve mantıklı görevler. Sevdim. Şu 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 şu. Hay anasını bak.
Mehmet. Mal. Mehmet.
Mehmet. Bana inanma. Kartal'ın gözünün önünde öldürdü.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi ben Emirhan'ın katil olduğunu düşünüyorum. O yapacağına inanıyorum.
Abi bak Mehmet bak
Mehmet doğru seçtin.
Bak herkesin ne? Bir kere bana güven. Bak beni görme tamam mı? Arkasından gizli gidiyordu. Bir baktım Kartal'ı öldürdü.
Hayır bak tam Mehmet tam burada öldürdü bak.
Bak. Mehmet.
Abi ben kime inanacağım şimdi ya?
Bak Mehmet ciddiyim oğlum, bu adam öldü Bak sabahtan beri zaten katil oldu.
yanında öldürdü.
Bu pezevenk var ya, sırrını da biliyor zaten. Bak daha demin hepimizi kandırdı.
Ensar abi doğru mu?
Yalan söylüyor. Tam şu kapının yanında öldürdü.
Bak Mehmet nasıl çeviriyor?
8 saniye var, kullan.
Mehmet nasıl çeviriyor? Mehmet çeviriyor.
Abi.
Mehmet çocuğu Mehmet. Ben kremiyim. Mal.
Doğru seçim.
<laughs> Ulan Emirhan sen var ya ne çakal adamsın lan. <laughs> İbiş ya. Başlattım. Hadi bir katil ver. Ya abi katil vermemekte ısrarcı bu oyun bana ya. Abi herkese katil verdi, bana vermedi ya. Oğlum vent yok lan bu oyunda. Ben onu fark ettim ve bu çok kısa abi ya. 11 saniyede. Ben bunu düzelteyim. Oğlum buradan nereye gitti? Ha, ateşleme yeri. Oyun soruyor bu arada ya. Abi vent yok oyunda, vent. Ben göremedim abi vent. Ben mi körüm? Selamun aleyküm. Bu ne lan? Aga, oğlum ventler bu muydu? Ciddi misin ya? Abi çok iyi değil mi ya? Abi, acaba biri beni dışarıda görebiliyor mu?
<laughs>
Mehmet katilsin biliyorum.
Ensar Mehmet, Ensar abi Mehmet.
Kaç.
Ensar abi mi? Benim katil olduğumu sanıyorlar. Salaklar benim katil olduğumu sanıyorlar. Bunu nasıl yapıyoruz?
Bismillah ile başla.
Birader ben değilim. Benim görevim farklı. Ben değilim.
Mehmet.
Kanka ben orada olsam Mehmet'i öldürürdüm.
Kartal Mehmet Ensar abi veririz. Ensar abiyle veririz.
Oğlum Mehmet önümdeydi.
Kanka ben orada olsam.
Mehmet bir anda arkama geldi. Ben kameralara bakıyordum. Kapıyı gizliyordum. Kapıya bakıyordum. Tam bizim kapıya Mehmet bir anda
Kanka.
Kanka ben istesem.
arkama geldi.
Bak beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle.
Kanka ben de olabilir.
Ben isteseydim.
Bence Mehmet.
Bak beni bir dinle. Ben isteseydim seni orada direkt öldürürdüm. Benim görevim farklı. Hani engineer diye bir görev var ya.
O Ensar abi bak. Ben konuşmam lütfen Mehmet'e.
Yalan söylüyor.
Abi bak mal mısınız?
Ben Mehmet'e vereceğim.
Oğlum
Konuş.
Ben
Kartal.
Mehmet, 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 Mehmet.
verdim.
Oğlum Mehmet.
Abi bence Emirhan suçu bana atıp beni öldürtmeye çalışıyor.
Ha, iki kere katilim ben. Neyse Ensar abi gel beraber gezelim.
Abi ne kadar ibne ya.
Gel Ensar abi.
Sana diyeyim mi Mehmet katil değilse
Ensar abi sen bak
katil.
Kartal geri zekalı.
engineer diye engineer. Bak gel abi, gel abi, gel abi. Engineer diye bir görev var.
Mal.
Gel be, gel be, gel buraya, gel buraya. Bak ben girebiliyorum buraya.
Geldik abi.
Giremiyorum. 16 saniye var. Engineer diye bir görev var.
Mal katil.
Lan engineer ventlere girebiliyor.
Yalancı.
Olunca bir insan. Ensar abi gel, Ensar abi gel, gel, gel buraya gel.
Mehmet.
Madem ben katilim, şuradaki görevi yaptıktan sonra üstteki yeşil şey dolarsa katil değilim demektir. Tamam mı? Gel abi. Bak tarıyor.
Nerede ne doluyor la?
Bak tarıyor beni. Üstteki yeşil şey var ya, bar var hani bir tane görev yapınca doluyor ya. Bak şimdi dolacak bak.
Tamam bakıyorum.
Bak doldu mu? Dolmadı mı?
Doldu.
Gördün değil mi?
Oğlum tamam o zaman Kartal yoksa ben elektrik odasına gideceğim. Nerede?
Ben son görevimi de yapıp bitiriyorum abi görevlerimi.
Benim iki tane var.
Aha.
Gözümün önünde öldürdü var ya.
Ensar abi sen
Abi ben Kartal diyorum.
Ensar abi sana bir şey diyeyim mi? Gitti bana şey yaptı. Bak bekle Mehmet, oyunu kullanma. Sana bir şey diyeyim mi? Bak ben seni de atabilirdim. Ama tamam bak gerçekleri söylüyorum sana. Bak sana söylüyorum Mehmet. Gitti tamam mı? Emirhan'ı öldürdü. Sonra gitti ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Bak aa dedi bağırdı. Sonra gitti direkt bastı.
Kartal yalan söyleme. Yalan söyleme.
Sana bir şey diyeyim mi? Geçen turda aynısını yaptın.
<laughs>
Güldün tamam mı? Gülme.
Çete yazıyor zaten oğlum Emir.
Abi şimdi şöyle diyeyim. Ben Ensar abiyle yan yanaydım. İstese beni öldürebilirdi. Öldürmedi. Amacı da ben anlamadım abi. Ben onun için skip veriyorum şimdi.
Aa, kanka çünkü 40 saniye veriyorlar ya.
Kartal'a ver, Kartal'a ver, Kartal'a ver. Katil zaten o. Emirhan öldürdü.
<laughs> Allah kahretsin ya. Abi gittim Kartal'a Ensar abi sandım ya.
<laughs> Oğlum İbne Kartal.
Size bir şey diyeyim mi? Emirhan bu arada cidden beni sevmeyecek. <laughs>
Ben zaten biliyordum abi. Ensar abi beni öldürürdü isteseydi. Başlatıyorum beyler.
Hayır oğlum, ham yaptım sana böyle.
Kanka hakkını helal et.
Ham diye ses çıkarttım böyle.
Bir gün herkesi birbirini sevsin.
Ham yaptım. Oo, tam senin.
Ben zaten Ensar abi kanıtladım katil olmadığımı. Ensar abi de biliyor. <clears throat> Abi gene engineer verdi ya. Yapalım abi hemen görevleri.
Aşkınla, coşkunla sen.
Gençlik başımda.
Evet, onlar orada kudursunlar. <laughs> Ben gidiyorum abi görevime. Evet, şurada bir aktarım görevim bu. Bak burada bu ne? Ha bu iyi, kolay bu.
Ham.
Anam 5'ti.
Bu ara Mehmet niye görev yapmıyorsun lan?
Kardeşim bir susun be.
Böceğin misin? Kovaladıkça kaçan. <laughs>
Mehmet buradaki de var. Sen git. Mehmet katil.
Ensar abi.
Abi nereye ben katilim?
Katil mi?
Bir saniyede katil hiçbir şey yapmadan ya. Oğlum arkada adam öldü. Emirhan katil. Kartal sen neredeydin? Kartal sen neredeydin?
Ensar abi. Ensar abi ne oldu?
Görevi yapıyordum aynı yerde.
Ben gittim. Fıçık diye ses geldi. Ne oldu?
Ben de aynı şekilde gittim, fıçık diye ses geldi. Görev yapıyordum orada.
Abi
Beyler yalanınızı ya. Hangisi öldüğünü söyleyin ya.
Ensar abi dedi ki. Ensar abi dedi ki Mehmet dedi. Ben değilim.
Kartal Emirhan'a ver geç. Emirhan'a ver geç.
Bak beyler sana da şunu beyler.
Oğlum ben değilim. Bak ben değilim.
Emirhan'a ver geç.
Bak Mehmet. Mehmet bak Emirhan'a ver geç diyor. Hemen attırmış.
Ben görev yapıyordum orada. Ben orada görev yapıyordum.
Yalan söylüyor.
Allah çarpsın ben orada görev.
Kartal.
Kartal ver Emirhan'a geç.
Sana güveniyor musun? Kardeşim.
Kartal Emirhan'a ver geç kanka. Bana güven.
Güvenmiyorum.
Bana güven bak. Bana güven.
Kartal bana güvenmiyorsan hiçbir zaman tamam abi.
Kartal Emirhan'a güvenilmez.
Tamam. Benim.
Bana güven.
Mehmet lan Mehmet lan Mehmet.
Kartal bana güven kanka.
Mehmet
Bana güvenirsen oyunu kazanırız.
Ensar abi bile söyledi lan Kartal. Mehmet Ensar abi söyledi.
Kartal bana güvenirsen kazanırız kanka.
Geri zekalı.
Bana güvenir, doğru yolu bulursan kazanırız Kartal.
Kartal. Ya adam yalan söylüyor. Adam şu an seni şey yapıyor amına koyayım.
Adamsın Kartal.
Kusura bakma.
İşte doğru yol her zaman benim dediğim abi bak. Ya her zaman benim dediğim değil de. Ben biliyorum abi doğru yolu.
Sana bir şey diyeyim mi? Var ya az daha Emirhan'ı şeye verecektim, sana verecektim. Ama Emirhan'ı anladım oğlum.
Kanka bak sen beni dinlersen.
Emirhan biraz taviz verdi bana.
Kanka Emirhan yalancı çoban mevzusuna döndü. Yalan söyleye söyleye artık.
Bak Emirhan, bak sen bir daha yalan söylemeyeceksin, tamam mı?
Ben söyleme. Bak ben doğru söylesem de bak ben doğru söylesem de bak ben doğru söylesem de bak ben doğru söylesem de
Müslüman bir insan yalan söylemez. Bak Müslüman insan yalan söylemez. Rabbin yolunda git.
<laughs> Beşinci kez tekrar tekrardan şey.
bak ben doğru söylesem de
Abi katil vermiyor. Katil ver artık. Katil istiyorum ben ya.
gençlik başımda duman.
Nereden bileceksiniz? Benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
<laughs> Ne yapmam lazım lan? Heh. Abi ben de diyorum niye olmuyor lan? İki kişi lazımmış.
Adam. Bir şey diyeceğim.
Ay Kartal.
Kartal hile.
Ne? Ben katil değilim.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Kartal katil.
Kartal hep bendeydi.
Kartal katil.
Arkadaşlar.
Abi
Kartal hep bendeydi.
Kartal katil.
öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok abi.
Kartal katil.
Öyle bir şey yok. Kanıt yok abi.
O zaman Mehmet Şengün katil.
Kanıt yok.
Ha ne Mehmet Şengör kardeşim, geri zekalı. Biz Ensar abiyle şeydik mal. Beyinsiz ya. Benim görevlerim bitti bu arada.
Ben hep Kartal'la gezdim. Kartal'la sayesinde gezseydim
Bence Emirhan katil abi.
Katil.
öldürürdüm.
Ben değilim.
Emirhan katil.
Ben değilim. Allah çarpsın.
Emirhan katil. Herkese suç atıyor.
Kanıtla, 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 kanıtla.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ben değilim.
Kanıtla.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Ben oyumu verdim abi.
Beyler sana bir şey diyeyim mi?
Abi öyle kanıtlanmaz ama olmuyor öyle.
Emirhan değil. Ben verdim. Ben verdim.
Ben oyumu verdim. Ben oyumu verdim. Benim görevlerim bitti. Benim görevlerim bitti.
Herkes görevini yaptı.
Benim görevlerim bitti abi. Gel ben biriyle gezeceğim abi.
Mehmet.
Efendim. Oğlum.
Ya.
Kartal sen yaptın değil mi lan? Kara Kartal. İbne Kartal yaptı. Ya da Ensar abi. Benimkiler de bitti abi. Bir İbne yapmıyor görevlerini. Kim o? Abi kart odasına gitsenize. Kart odasına gidin. Abi hangi gerizekalı yapmadı ki?
Derken sahile.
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 Ananı. <laughs> Salak Ensar öldürdü gerizekalı.
Emirhan öldürdü, Emirhan öldürdü.
Kanka ekmek kusur.
Kim öldürdü?
Emirhan öldürdü.
Oğlum ben öldürmedim. Ben öldürmedim.
Emirhan öldürdü.
Allah çarpsın ben öldürmedim.
Emirhan öldürdü. Emirhan öldürdü.
Lan ben öldürmedim.
Kartal bana güven.
<laughs>
Ben öldürmedim. Allah çarpsın ben öldürmedim.
Dur.
<laughs> Ya ne yaşıyor bunlar ya?
Oğlum kendi kendine nasıl ölecek?
Kartal. Kartal. Sen ekmek musaf çarpsın kendi kendine öldür. Ben bir şey Allah.
Abi ekmek musab çarpsın demek yok.
Ensar abi oğlum Ensar abi gülüyor görmüyor musun ya?
Kartal.
<laughs> Kendini nasıl inandırmaya çalışıyor?
Ensar abi Ensar abi bak hemen gel. <laughs> Oğlum o çok
Arkadaş ben Ensar abiyle sabah akşama kadar gezdim ve beni hiç öldürmedi Emirhan, tamam mı? Ve
Evet.
Lan
o anda sen öndeydin.
Bir de kendi kendine öldü diyor.
Sen
Kendi kendine
abi
öndeydin, tamam mı?
öldürüldü
Ensar abi.
Sen
diyor.
Ha Ensar abi.
<laughs>
Kartal. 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 O duvar o kadın için. Hadi 10.000 trilyon hadi.
Ya iyice kafayı yemiş ya. Abi.
Kartal.
o.
Allah çarpsın ben
Bence
bize yaptı oğlum ben öldürmedim mal mısınız?
burada ne olacak biliyor musun? Kartal Emirhan'a verecek. Ensar abi de Kartal'a pompa yapacak.
Verdim abi.
Aa, ah. Aa, Kartal'dan beklenmedik hareket.
Kartal ben seni dost bildim.
Ensar abi sen ne fırlattın lan? Adam önümde yok oldu amına koyayım.
Oğlum harbi ha Ensar seni de öldürdüğünü Emirhan sana şaşırdı.
Kanka ben bir gittim. Ben bir gittim abi. Emirhan arkamdaydı. Ensar beni bir kesti. Korktum anasını satayım. Jumpscare yedim. Hadi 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 bir imposterlar artık. İşte bu.
Abi zaten karanlıkta bir şey göremiyorum, tamam mı?
İşte bu be abi.
Mehmet dedi.
Sonunda imposter. Abi şükürler olsun.
Emirhan
Oğlum bu ne? <laughs> Hiçbir şey görünmüyor. Bu ne amına abi? Abi ilk defa imposter oluyorum ben şu anda bu oyunda. Yani Among Us değil, bu Among Us'ta çok saracak gibime geliyor. Selam dostum. Merhaba.
Ha gel hastane görevim var bak kremmet oldum karı.
Kim geliyor mu?
geliyor geliyor.
Kim kapattı burayı?
Bu arada kim öldü?
Nerede buldun? Nerede buldun?
Bence Mehmet, sebebi ise kanka biz ikimiz de
Kartal.
<laughs> Abi ne olsa Mehmet.
görev yapıyorduk görmedim. Salak.
Oğlum ne olsa Mehmet, ben hastanenin önünde Emirhan'ı bekliyorum abi.
Bir dakika, açıklamama izin verin.
Ben hastanenin önünde Emirhan'ı bekliyorum. Adam Mehmet diyor.
Açıkla, dinliyorum. Dinliyorum.
Mehmet, ben görev yapıyordum. Kartal bana seslendi. Ondan sonra cürt diye bir ses geldi. Görevi bitirdim. Arkamı döndüğümde Emirhan ölmüştü. Yani biri benim arkamda işi
Abi ben hastanenin önünde Emirhan'ı bekliyorum. Hastane var ya, Medbay.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Onu bekliyordum.
Bak ben
Adam Mehmet diyor ya.
kanka bak
Abi
Ben orada yoktum kanka.
bir şey söyleyeyim mi? Bekle.
Ensar abi sen neredeydin bilmiyorum da ben orada yoktum.
Tamam bu sefer ben konuşabilirim. Konuşayım mı ben?
o zaman Kartal'a ver abi. Kartal'dan başka biri olamaz.
Tamam beyler ben konuşayım mı?
Abi ben bilmiyorum bak, Kartal da olmayabilir de ben oyumu veriyorum o zaman.
Bekle bekle konuşayım mı? Bekle konuşayım. Beyler konuşayım mı? Bekle kaç tanemiz? 5 tanemiz var ama Mehmet. Beyler Allah.
<laughs> İşte bu be. Abi sonunda kazandık be.
Abi ciddi olamazsın ya.
Ben dedim sana.
Hain. Ne bileyim oğlum ya.
<laughs>
Hayatımda ben oğlum sen dinlemedin görünüyor.
Bak ben hayatımda Kartal kadar görüp oğlunu görmedim.
Ben de aynı şekilde Kartal'ın önünde.
Lan ben dedim zaten arkada şıp diye ses geldi.
Kanka sen malsın, gözünün önünde öldürdüm adamı.
Abi
Gözeydik, göz gözeydik. Gerizekalı sen.
<laughs> Göz gözeydik hakikaten.
oğlum <laughs> sana bir şey ben de şaşırdım.
Allah çarpsın.
Buna bak.
10 santim var aramızda, 10
Ses gelmedi bana.
27 bak Mehmet 27 inç monitör buna gereksiz amına koyayım.
santim.
Buna daha büyük lan. Televizyon gibi amına koyayım.
<laughs> Kanka adam Kartal'la aramızda 5 santim vardı, 5 santim.
Abi mesela.
Abi yani arkamda Kartal vardı. Kartal
Ben de nasıl inandırdıysam Ensar abiyi. Abi görüyorsun, imposter böyle oynanır bak.
çıktı, Kartal vardı.
Bir şey diyeyim, ben bu ventin 10 saniye şey olduğunu bilmiyordum bu arada. Ana gitti elektrikler. Neredeyim ben? Anam.
Beyler bir şey söylemek istiyorum. Mehmet'ten korkuyorum.
Oğlum.
Abi ben hala kamera odasındaydım.
Bekle anlatayım. Beyler bir şey diyeceğim.
Vallahi ben daha hala kamera odasındaydım.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim? Abi lan sana bir şey diyeyim. Yemin ederim şu anda ben Emirhan ölmedi sandım. Şu anda Mehmet öldü sandım. Şu anda çok kötüyüm. Beyler ben katil değilim. Ya Ensar abi ya da Mehmet.
<laughs>
Kanka ben kamera odasındaydım.
Şu anda beyler.
Bak ben kamera odasındaydım. Hala kameralara bakıyordum. Bir anda elektrik gitti.
Bu arada şüpheli bu arada.
Tam giderken vote oldu.
İkinizden birisi kime vereceğim bilmiyorum.
Abi Kartal, deminki eller bana güvendin, kazandık.
Bora. Bence Kartal. Mehmet bak, bana güvenirsen kazanacağımı emin olabilirsin.
<laughs> Ensar abi bir tane gerekçe söyle bana sana güvenmem için.
Zaten ben uzaklardaydım, ne alaka?
Beraber kamera odasındaydık. Kartal çıktı ve
Boş boş yapma, kes sesini. Hiç inandırıcı değilsin.
Hadi. İşte bu. Abi çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ve
Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim.
abone ol.
Arkadaşlarımın linkleri, arkadaşımın kanıtlarını da aşağıya koyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.